Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, lastik istemeyen lastik gibi bir örgü anlatacağım. Örgümüz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. 3 numara. Ve örneğimizi böyle parça halinde başladık. Bakın. İsterseniz lastik, isterseniz örgü. Arka yüzü bu şekilde. Ön yüzü de bu şekilde. Şimdi bir örneğimiz için 2 ilmek, arası için 2, toplam 4 ilmeğe ihtiyacımız var değerli izleyicilerim. Hemen modelimize başlayalım. Ara ara zaten göreceksiniz. Şöyle hemen burada dursun. Şimdi bugün ilmek atarak başlayalım. Şöyle ipimizi iki şiş üzerine ilmeğimizi atıyorum. Hep iki ilmek üzerinden, kenar ilmekten sonra şöyle 3, 4, 10 tane ilmek atacağım. 5, 9, 10. Kenar ilmeği içinde 2 tane, toplam 12 ilmeğe ihtiyacımız var. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi hemen arka yüzden modelime başlıyorum. Lastik istemeyen bir örgü. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Yani çift ilmek üzerinden 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi yine burada araşı örüyorum. Sonra bir tane ilmek doladım. Burada iki düz olan ilmeğimin arasından bir ilmek, tekrar bir ilmek, iki ilmeğin içinden bir ilmek. Yani iki ilmeğin içinden 4 ilmek çıkartmış oldum. Yine arada iki tane araşo örüyorum. Haroşadan sonra bir ilmek doluyorum. Bir ilmek. Sonra buradaki iki ilmeğin arasından bir ilmek, tekrar doladım ve iki ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım. Toplamda 4 ilmek. 2, 4. Arada iki tane de araşo örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir örneğin başlandı değerli izleyicilerim. Çok kolay ve zevkli bir örgü <clears throat> dedik.
Şimdi arka yüzde yine görüldüğü gibi bakın. Kenar ilmeğimden sonra iki ilmeğimi düz ördüm. Sonra burada 4 tane olan ilmeğimin ikisini bir aldım. Tekrar ikisini bir aldım. Yine iki ilmeğimi ters örmüş oldum. Yine iki ilmeğimi düz ördüm. Yine bakın burada 2 1 aldım. 2'yi 1 aldım. 2 düz örüyorum ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şu an bir örneğim tamamlandı bakın. Şimdi ön yüze geldiğimiz zaman ön yüzde yine aynı şekilde kenar ilmeğimden sonra bakın iki tane araşı örüyorum ön yüzde. Sonra bir ilmek doluyorum. Bu iki ilmeğin arasından bir ilmek, tekrar doladım. 3, 2 ilmeğin içinden bir ilmek çıkardım. Toplam 4 ilmek oldu. Yine iki tane araşı ördüm. Yine bakın bir ilmek doluyorum. 2 ilmeğin arasından bir doladım, 3, içinden 4 ilmek. Yine iki ilmeğimi araşı ördüm. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde de artık bakın 2 düz örüyorum. 2 düz. Diğer 4 tane olan ilmeğimin ikisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bu işlemi arka yüzde yapıyorum. Ben sıramı böyle tamamlarken siz örneğimi yakından izleyin. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Çok zevkli ve kolay bir örgü. Dilediğiniz yerde kullanırsınız. Dediğim gibi atkılar, hırkalar, bebek takımları, şallar, şapkalar yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü. Ben sizlerle konuşurken yine bir sıra daha hızlıca geçtim hemen. Yine aynı bakın arka yüze geldim. Arka yüzde aynı şekilde bıraktığımız yerden bakın ikisini bir alıyorum. Yine iki düz örüyorum. Yine iki ilmeği aynı anda, diğer iki ilmeği de aynı anda alıyorum ters olarak ve iki düz olarak sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde sevgili izleyicilerim.
Umarım anlaşıldı örneğimiz. Dediğim gibi hem kolay hem zevkli. Şöyle modelimi izlerken bugünkü videomuzu tamamlamak istiyorum. Şöyle beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.